Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Yine Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın sahili 2 kilometrelik bir mesafede arkamda görmüş olduğunuz villa izleyeceksiniz. Bence güzel bir villa. Ayrı mutfak, alt katta bir tane odası da olması büyük bir avantaj. Emsal fiyatlarına gelip çevrede bakabilirsiniz. 15-16 milyonlardan başlıyor. Burası 14 milyon 700 bin TL değil mi? 14 milyon 750 bin TL. 50 bin TL'yi söylemesek olmazdı değil mi? O 50 bin TL eksik olsa ne olacaktı? Gayet güzel bir araç park yerimiz var. Burada güzel bir havuzumuz var. 300 metrekare arsa içerisinde alt katta bir tane odası bulunan ayrı mutfaklı çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Akıllı sistem olması da tabii ki büyük bir avantaj. Ortalama 30 metrekare civarında bir havuza sahipsiniz. Şimdi havuzun merdiven kısmı ve motor kısmı neden gelmedi derseniz arkadaşlar, bunlar satıldıktan sonra hemen takılıyor ki garanti süresi o zaman başlasın diye. Havuz motorunun 2 yıl garanti süresi var. Bu yüzden müteahhitler satıldıktan sonra taktırıyor ki garanti süresi o zaman başlasın diye. Gayet güzel bir yeşil alanımız var. Arka tamamen bahçe alanı olarak değerlendirilmiş. Çim de çok şık duruyor değil mi? Bitkiler de harika. Gerçekten şu ağaçları çok seviyorum. Düşüyordum bu arada. <laughs> Bu ağaçları çok seviyorum. Ağaçları gösterirken ağaç sevgisinden düşecektim. Artık beni de bir doğa gazisi olarak kayıtlara alabilirdiniz ama düşmedik. Düşenin dostu olmaz diye de böyle bir araya dipnot geçeyim geçmeyeyim değil mi? Çok soğuk olacak. Çok soğuk bir espri olacak. Hiç yapmayın. Burası mutfak kısmı. Mutfaktan dışarıya çıkabiliyoruz. Böyle gayet güzel geniş bir bahçe alanımız var. Bu kısma da ısı pompası taktırıp şöyle bir kapattırırsanız güzel bir depo olur. Çok güzel bir depo olur. Hemen arkada 500 metrekare arsalar var. Orada satış fiyatları da 19 milyon 800 bin TL'den başlıyor. En uygunu 19 milyon 800 bin TL yine o da bizde. O da bizde. Onu da görmek isterseniz mesaj atmanız yeterli. Giriş kısmımız burada. Araç park yerinin üstünü isterseniz kapattırabilirsiniz. Hemen şöyle eve doğru bir girelim. Güzel bir girişimiz var. Çok güzel bir girişimiz var. Hemen girer girmez kocaman bir koridor kısmı, antre kısmı sizi bekliyor. Seni şöyle direkt karşıya kadar alayım istersen. Boyut kapının kapısıymış. Gayet de şık duruyor. Kapı da ağır. Kendini belli ediyor. Ben pahalıyım diyor. Ve burada güzel bir vestiyer alanımız var. Artı oturma alanı da yapılmış. Bu inşaat firmasında genelde bunları tamamen yapıyorlar. Audio marka akıllı sistem kumanda panelimiz var. Burada da elektrik hattının toplandığı bir yer var. Göstereceğim eğer açabilirsem burayı da açamadım. Nereden açacağımı da şu an bulamıyorum. Şöyle bir açmam lazım. Bakın arkadaşlar, yeni sistem bu. Eski evlerdeki gibi değil. Her tarafta böyle olması lazım. Yani aslında her odanın Ayrı ayrı bir şarteline ihtiyacınız var burada. Yoksa sıkıntı çıkıyor evde. Burada Didim'de hatta Ege'nin çoğu bölgesinde çok elektrikler sık sık gidip gelebiliyor ve elektrik hattına da zarar verebiliyor. Şimdi salon kısmından başlayalım. Gayet güzel bir salon yapmışlar. Arka kısımda bir duvar kaplaması kullanılmış. Ahşaptan harika duruyor. Dalgalı yapmışlar. Antrasit renkte 60'a 120 seramik var. Kocaman bir salona sahipsiniz. Yani tam ortadan girdiğimizde sol tarafı oturma alanı, sağ tarafı da şu kısmı da yemek alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Güzel bir masa da buraya rahatlıkla sığacaktır. Sineklikler de yapılmış. Her şeyle eksiksiz bir ev sahibi olacaksınız. Gayet güzel. Gerçekten şık. Böyle baktığınızda da zaten ön tarafınız yol. Onu da söyleyelim. Önümüze hiçbir yapı gelmeyecek. Devam edelim. Alt katta salon, ayrı mutfak ve bir tane oda gezeceğiz dedik. İlk önce şu odaya bir bakalım. Alt kattaki odalar genelde küçük odalar olur ama burası gayet kullanışlı, güzel bir oda. LED ve spot aydınlatmalar var. Klima tesisatları yapılı. Hemen şurada. Bakın burada işaretle bırakmışlar zaten. Altında sıvanın altına yerleştirmişler ki belki bu odaya klima taktırmak istemezseniz orası çirkin gözükmesin diye. Gayet de güzel olmuş. Yatak, dolap rahatlıkla sığacaktır. Buradan dışarıya da çıkabiliyorsunuz. Hemen karşıdaki banyo lavaboya bakalım. Sonrasında mutfak kısmına bakalım. Nevak markanın muslukları kullanılmış. Yani banyo kısmı şuradan ayrılmış. Çamaşır makinesi koyabilirsiniz diye ama yukarıya da koyabilirsiniz onu. Gayet güzel olmuş. Yarım cam. Klozetimiz burada. Hiçbir ıslanacak ürün de olmadığı için burada gayet kullanışlı. Niş de yapılmış. 14 milyon 750 bin TL. Bence bu fiyat bu eve güzel. Güzel bir fiyat. Geldik mutfak kısmına. Yine televizyon ünitesinde gördüğümüz renkler kullanılmış. Gayet de şık duruyor. Burada ahşap renk de iç içe geçmiş. Gayet şık ve gösterişli duruyor. Yani buraya da yemek masası rahatlıkla sığar bu arada. Yani içeriye koymayıp buraya da küçük bir yemek masası. Misafirler için orası olabilir. Belki ailecek burada toplanmak istersiniz ya da zaman geçirmek istersiniz. Burası mantıklı olabilir. Gayet güzel. Akıllı sistemin en büyük avantajı şu yangın alarmının geliyor olması. 2-3 tane yangın alarmı gönderiyorlar. Onları da istediğiniz yere takabiliyorsunuz. Bir salona, bir mutfağa çok güzel oluyor. Kesinlikle şu yangın alarmı her eve zorunlu olması gerekiyor. Ya da zorunlu olmak zorunda mı diyelim. Böyle değişik bir cümle oldu ama bence şart.
Yangın alarmı şart. Hatta yangın söndürme sistemleri de şart. Ama nedense ülkemizde bu yapılmıyor. Gayet güzel bir merdiven var. Geniş bir merdiven var. Artı sabit bir pencere yapılmış ama şu açılabilir. Silmek için de gayet ideal olmuş. Hemen şöyle odalara bakalım. 3 tane oda gezeceğiz. Zeminde seramik görünümlü laminat kullanılmış. Bu inşaat firması her evde bunu kullanıyor. Gayet de güzel duruyor. Yatak böyle çok rahat sığar. Şöyle de bir dolap şuraya kadar yeterli gelecektir ki çok geniş bir odaya sahipsiniz. Artı balkon da var bu odanın. LED spot aydınlatmalar, burada da amber ışığı kullanmışlar. Şöyle bir bakalım, hemen gösterelim ben size. Arka tarafı da göstermeye çalışayım. Şöyle bir gösterelim mi? Böyle de bir balkonumuz var burada. Gayet güzel bir balkon değil mi? Geniş, kullanışlı. Arkada yeni yeni evler yapılıyor arkadaşlar. Fiyatları söylemeyeyim. Fiyatları söylemeyeyim. 18'ler, 19'lar, 20 milyonlar. Artık böyle yukarıya doğru durdurak bilmeden yükseliyoruz. Değil mi? Ülke olarak yükseliyoruz böyle. Gayet güzel bir odamız var. Boydan cam yapılmış Fransız tarzı balkonumuz mevcut. Burada da yatak başlık alanımız. Prizlerin yukarıya yapılması da çok ideal bu arada. Yani prizler yukarıda olmak zorunda ki komodinler zaten 60 santim gibi hesaplayın. Üstünde kalsın, priz kullanırken daha kolay kullanılıyor. Bazıları bunu aşağı yapıyor. Komodinle geldiğinde komodini ileriye çekmeniz lazım kullanmanız için. Dolap da diğer köşeye rahatlıkla sığdırılabilir. Hemen şöyle bir banyo lavabo kısmına bakalım. Sonra da ebeveyn banyolu odayı gezeceğiz. Evin zaten görünüşü kalitesini gösteriyor arkadaşlar. Kullanılan malzemeler kalitesini gösteriyor. Şekil şemal olarak ve böyle baktığınızda insanın içini açıyor. Gayet güzel bir banyo lavaboya sahipsiniz. Teska'nın ürünleri kullanılmış. Burada yine bir niş yapılmış. Şu cam olayını seviyorum. Bak boydan cam o kadar güzel ki havalandırmak için ideal. Ben evde kullanmadım. En büyük hatam da bu oldu. Gayet güzel bir burada alt lavabomuz var, dolabımız var. Şık, tertemiz. Gerçekten güzel. Sırada ebeveyn banyolu odamızda. Gayet geniş bir oda gerçekten. Şimdi sen böyle gidecektin, ben öyle gidecektim. Aslında tam tersi oldu. Bir dönelim şöyle. Sen buraya gel. Şurayı gösterelim önce. Bakın burada seramik alanı başlıyor. Giyinme alanı olarak burayı kullanmışlar. Yatak başlığı karşıya gelecek. Yatağı karşıya koyduğumuzda şu alanda bir boşluk var. Bu alanda arkadaşlar tekli berjer ya da işte bir küçük masa, çay masası gibi olanlar var ya. Onlardan iki tane tekli berjer şık bir şekilde çok güzel olacaktır. Hem giyinirken o berjerden de yardım alınır, oturulur, kalkılır. Şuraya bir makyaj masası da sığacaktır. Güzel bir dolap yapılmış. Bence yeterli bir dolap. Eğer yetmez diye düşünürseniz şöyle devam edebilirsiniz kolonun sonuna kadar. Artı ebeveyn banyosu da var.
Gayet güzel değil mi? Şık, tertemiz. Her tarafta led aydınlatmalar kullanılmış. Vitranın gömme rezervuarı ne var ki muslukları derken gayet de güzel olmuş. Tertemiz. İşte bak şu alan belki kullanımda biraz zorluk yaratabilir ama seramik alanı da burada şart. Yani giyinirken lazım. Yani seramik daha hoş duruyor gibime geliyor. Küçük bir böyle halı buraya çok güzel olur. Geldik balkon kısmına. Şimdi buradan ben denizi görebiliyorum. Aquas Oteli'ni görebiliyorum arkadaşlar. İmbat sahili hemen şu karşı taraftaki sahil. Oradan da rahatlıkla denize girebilirsiniz. Şöyle bir dönelim. Burada da zaten o villalar bölgesini biliyorsunuz. Sürekli tanıtım yapıyoruz. Bugün burada birkaç tane çekim yaptık. Böyle villalar var. Ben bundan 5 sene önce şu aradaki villayı mavi renkte villayı 1 milyon 500 bin liraya satmıştım. 5-6 sene önce. 5-6 senede geldiğimiz durumlar bunlar ama o zamanki 100 bin TL arkadaşlar şimdinin 1 milyon, öyle de değerlendirmek lazım. Paranın artık bir değeri kalmadı. Yani 100 bin TL'ye sıfır araba alabiliyorken 100 bin TL'ye şu an telefon alamıyorsunuz. Alamıyorsunuz. Gerçekten alamıyorsunuz. Yani böyle biraz daha gigabyte'ı yüksek bir telefon alayım derseniz alamıyorsunuz. Gayet güzel bir ev gezdik. 14 milyon 750 bin TL. Bence mantıklı bir villa, mantıklı bir ev. Çünkü fiyatlar artacak. Bunu hepimiz biliyoruz ama bazılarımız görmezden gelmeye çalışıyor. Bu fiyatlar artacak arkadaşlar. Ne kadar hızlı alırsanız o kadar da karlısınız. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.